Merhaba, bugün yine gündemin e, sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Sizin için incelediğimiz kaynaklar var, Financial Times, Washington Post gibi.
Hı hı.
Görünen o ki A B D Başkanı Trump ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy arasında hani epey şaşırtıcı diyaloglar geçmiş. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de kritik gelişmeler var.
Evet, oldukça hareketli günler yaşanıyor anlaşılan.
Aynen. Bu konuşmamızda biraz bu e, diplomatik ve askeri adımların perde arkasına bakacağız. Ne anlama geliyor bunlar? Savaşın gidişatını nasıl etkiler? Onu bir netleştirelim istiyoruz sizin için.
Evet, özellikle şu Trump'ın Zelenskiy'e sorduğu iddia edilen soru var ya, Moskova'yı vurabilir misin? <laughs> Bu gerçekten çok çarpıcı. Yani acaba A B D politikasında bir kırılma mı var yoksa anlık bir restleşme mi? Biraz bunu deşmek lazım.
Kesinlikle.
Tabii bir de Kremlin ne diyor ona da bakacağız mutlaka.
Tam oradan başlayalım o zaman. Kaynaklara göre Trump Putin'le bir görüşme yapmış, pek memnun kalmamış anlaşılan.
Hı hı.
Hemen ardından dört Temmuz'da Zelenski'yi aramış. Şimdi iddialar biraz farklı ama e, özü aynı gibi. Financial Times diyor ki, Vladimir, Moskova'yı vurabilir misin, Saint Petersburg'u da vurabilir misin diye sormuş.
Vay canına.
Washington Post ise neden Moskova'yı vurmuyorsun dediğini yazıyor. Yani her halükarda e, bayağı kışkırtıcı bir soru bu.
Kesinlikle kışkırtıcı ve tabii sonuçları ne olur onu da düşünmek lazım. Zelenski'nin cevabı da enteresan. Diyor ki yani eğer o uzun menzilli silahlar gelirse neden olmasın? Mümkün olabilir.
Öyle mi demiş?
Evet. Hatta F T'nin iddiasına göre bu konuşmadan sonra Ukrayna'ya bir liste verilmiş. Uzun menzilli sistemler listesi. Belki başka ülkeler üzerinden falan temin edilecek.
Anladım.
Bu da hemen akla şeyi getiriyor. ATACMS füzeleri gibi. Hani Rusya'nın içlerini vurabilecek hassas silahlar acaba masada mı?
Yani sadece lafta kalmıyor diyorsun, somut adımlar da var gibi.
Öyle görünüyor.
Bir de şu bilgi var. Trump, Ukrayna'nın elindeki mevcut ATACMS'lerin Rus topraklarına karşı kullanılmasına izin vermeyi düşünüyormuş. Bu da önemli.
Hı hı.
Hemen peşinden de NATO Genel Sekreteri ile görüşüyor ve diyor ki, tamam, Ukrayna'ya silah göndereceğiz, parasını da NATO ödeyecek. Böyle bir anlaşma yapmışlar.
Evet, bu da yeni bir gelişme.
Üstüne bir de daha önce hani stoklar yetersiz diye durdurulan Patriot sevkiyatı vardı ya,
Evet, hava savunma sistemleri.
o da yeniden başlıyormuş, karar çıkmış.
Bütün bunlar aslında e, Trump'ın Rusya üzerindeki baskıyı arttırma stratejisinin parçaları gibi okunabilir bence.
Mantıklı.
Hani bir de şey tehdidi var. Eğer Putin savaşı bitirmezse elli gün içinde Rusya'ya yüzde yüz gümrük vergisi. Bu da ciddi bir ekonomik baskı unsuru.
Evet ama burada bir çelişki yok mu? Hani Trump daha önce ben savaşı yirmi dört saatte bitiririm diyordu. Şimdi ise daha böyle işi tırmandıracak adımlar atıyor gibi.
İşte o nokta çok ilginç. O eski söylemle şimdiki adımlar arasında belirgin bir fark var. Doğru. Belki de Putin'i masaya oturtmanın yolunun bu olduğunu düşünüyor artık. Kim bilir.
Peki Kremlin ne yapıyor tüm bunlara karşı? Sözcü Peskov demiş ki Trump'ın açıklamaları çok ciddi ama sonra da eklemiş, ultimatumu pek de ciddiye almıyoruz gibi bir mesaj vermiş. Bu biraz şey kafa karıştırıcı değil mi?
İlk bakışta öyle gelebilir ama bence Kremlin'in de bir stratejisi var. Bir yandan diyorlar ki Washington ve NATO'nun bu adımları Kiev'i savaşa devam etmeye teşvik ediyor.
Hmm.
Müzakereye hazırız mesajını tekrarlıyorlar ama aynı zamanda sahada saldırıları arttırıyorlar, özellikle drone ve füzelerle.
Evet, o saldırılar yoğunlaştı son dönemde.
Aynen, bu yeni taktikle hem Ukrayna'nın savunmasını, moralini yıpratmak istiyorlar hem de belki de doğrudan Trump'a hedef almadan A B D'nin müzakere arzusunu kırmak istiyorlar. Savaş ekonomisine geçtiler, drone üretimleri falan arttı. Bu da bu stratejiyi destekliyor tabii.
Yani bir tarafta Trump'ın sertleşen tavrı, silah kararları, ekonomik tehditler, diğer yanda Rusya geri adım atmıyor, sahada daha da ileri gidiyor. Patriot kararı da eklenince gerilim iyice tırmanıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Rusya, yani bütün bu baskıya rağmen savaşı devam ettirme ve kendi şartlarını kabul ettirme konusunda bayağı kararlı duruyor.
Kiev'in durumu ne peki?
Kiev'in de eli kolu bağlı gibi. Yani Rusya'nın o maksimalist taleplerini kabul etmeden masada pek bir hareket alanı yok. Dolayısıyla evet, Trump'ın bu son hamleleri en azından şu an için savaşı bitirmek yerine daha da alevlendirmiş gibi görünüyor. Yaz ayları daha sıcak geçebilir.
Peki sence Rusya'nın bu direnişi, yani savaşı uzatması bir yandan da A B D'ye bir mesaj mı? Hani bu savaş size de zarar veriyor, yıpratıyor, gelin artık bitirelim ama benim şartlarıma yakın bir yerde gibi. Trump'ı dolaylı yoldan sıkıştırma çabası olabilir mi?
Bu da kesinlikle bir olasılık. Yani savaşın maliyetini, risklerini sürekli gündemde tutuyorlar. Belki de Trump yönetimini kendi istedikleri çizgiye çekmeye çalışıyorlar. Ama işte Patriot gibi sistemlerin gönderilmesi kararı da gösteriyor ki A B D henüz o pes etme noktasına gelmiş değil.
Anladım.
Velhasıl karşılıklı restleşmeler, askeri hamleler sürüyor. Savaşın yakın zamanda biteceğine dair pek bir işaret yok maalesef ufukta.
Gerçekten de çok karmaşık bir tablo. Tüm bu gördüğümüz, duyduğumuz restleşmeler, politikalar, askeri hareketlilik bir yana, acaba kapalı kapılar ardında liderlerin asıl hesapları ne? Bizim göremediğimiz başka hangi dinamikler var da bu kararlar alınıyor? İşte bu da sizin üzerinde biraz düşünmeniz için bir soru olarak kalsın diyelim.